Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda peynir kaçışı oyunumuzu oynuyoruz. Bakın şimdi sizi uyarayım. Bu bir korku oyunu, o yüzden şimdiden söyleyeyim ki korkarsanız izlemeyin. Hadi başlayalım.
Evet. Çok güzel bir oyun olacak.
Böyle bir faremiz var. Bu bir canavar işte. Hadi başlayalım.
Çok iğrenç gözüküyor ama.
Gel.
Bak. Fare buralarda. Gidiyor.
Evet. Fare gerçekten çok korkunç.
<laughs>
Yakalanınca işte böyle bir şey oluyor.
Beni yakalayamadı.
Yakalandım.
Çabuk gel. Hadi yürü.
Burada mı?
Evet orada gel.
Aa!
Gel gel gel.
Geliyorum. Son anda döndüm.
Dön dön dön.
Koş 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 koş. Hemen kaçmamam gerek. Aa, beni gitti.
Işık yanmadan kaç.
Evet ama merdivenden çıkamam yalnız.
Değsen yetiyor. Benim gibi.
Tamam.
Tamam, biraz bekle gitsin. Peynirimizi alalım.
Evet.
Onu peynirini çaldığımız için bize çok sinirleniyor. Evet. Bir de anahtarımızı alalım gidelim.
Aldım ben. Diyoruz.
Haydi o zaman.
9 tane peynir yapmalıyız. 9 tane peynir yaptıktan sonra çıkışa ulaşacağız. Burada peynir vardı.
Ha, onu da alalım. Bu mavi kapıya da geleceğiz.
Evet. Hemen aldım.
Şimdi yeşil kapıyı bulmamız lazım.
Bu oyunun ikinci ve üçüncü bölümü de var. Arkadaşlar aşağı atlıyoruz. Hop.
Yeşil kapıyı bulacağız.
Burada ya.
Ha, tamam.
Hop. Gidelim.
Kapılardan anahtarla geçiyoruz, değil mi?
Evet. Gidiyoruz.
3 tane kapımız var. Hangi renk?
Bir dakika. Şifreye girelim. Şifremiz
Ne olabilir?
38 38 42.
Deniyorum ben de.
Gir.
Açtı.
Evet oldu.
Harika.
Hemen gidelim.
Çok hızlı oldu ya.
Evet.
Acayip zekisin.
İlerleyelim, ilerleyelim. Hadi ya.
Bence bu işi hallederiz.
Evet.
Farenin 9 tane peynirini çalıp gideceğiz. Amacımız bu. Burası da çok garip, karanlık bir yer.
Evet ya. Bize bir sürü tuzaklar falan hazırlamış. Bizi bu peynir labirentine hapis etmiş.
Önce anahtar.
Evet. Şimdi peynir.
Peynirli bir yere ışınlanıyoruz galiba.
Ha, ben gelemedim. Heh, tamam. Şimdi buradan aşağı atlayacağız. Aa!
Kırmızı anahtar.
Düştüm ya. Neyse.
Ses geliyor. Gel. Kırmızı anahtarın oraya gidiyoruz biliyorsun değil mi?
Evet. Hemen kırmızıyı açmalıyız. Buralar bir yerlerdeydi sanki. Evet, buradan gideceğiz.
Nerede?
Heh, burada.
Tamam.
Hemen tatlımızı alalım. Şimdi ne yapıyorduk ya? Çıkalım.
Işınlanıyorduk. Yeşil anahtara.
Hadi gel.
Yeşil.
Evet evet. Yeşil anahtar.
Yeşil anahtar. Burada mı?
Şurada bir yerdeydi sanki.
Yeşil kapı. Ha burada.
Evet hadi gidelim.
Ha burada yeşil anahtarı var.
Evet.
Aynı kapıya gitmiyoruz artık. Şifreyi yazdık ya, değil mi?
Evet şimdi başka bir yer. Direkt buraya ışınlandık zaten.
Evet. Şurada bir beyaz bir kapı var.
Buradan geçiyoruz.
Evet, yeni bir oyun. Oyun içinde oyun.
Ne kadar hızlı ilerliyoruz ya.
Oyun içinde oyun. Bak bizi takip eden biri var.
Evet hop. Hop.
Peynir savaşı.
Arkadaşlar hadi o zaman şimdi hemen like atın da buradan hızlı bir şekilde kaçabilelim. Hop.
Evet.
Aa, aşağı düştüm.
Ben de düştüm.
Yani oyun normalde korkunç değil ama fare geldiği an bir böyle korkunç sesler geliyor. O bayağı bir korkunç.
Kısaca korkunç.
Evet. Zaten bu oyunun adı peynir kaçışı mıydı?
Evet.
Evet. Bir de yanına parantez içine alarak korku diye uyarmışlar.
Ya ben düşüyorum ya.
Peyniri aldım. Şimdi buradan gideceğiz. Bekleyeyim mi seni? Neredesin?
Ya bekle çünkü ben düşüp duruyorum.
Hadi yaparsın. <laughs>
Allah Allah, çok ince.
Belki birazcık daha kolların ince <laughs> olsaydı. <laughs> Çok kalınsın.
Allah Allah.
Hadi. Evet oluyor. Aa,
Hadi artık. Sen devam et.
gideyim mi?
Evet. Ben şimdi geleceğim.
Gideyim. Oradan nereye ışınlanıyorduk ya?
Ha, aldım.
Tamam hadi gidelim. Aşağı atla hemen.
Hop hop.
Gidiyoruz.
Mavi anahtar. Ha, tahta.
Evet tatlımızı koyuyoruz.
Mavi anahtar işte bu.
Tamam mavi anahtarı alalım.
Hatırladın mı? Mavi anahtar. Yeşil anahtar aldığımız yerdeydi.
Evet şimdi aşağı mı atlayacağız?
Evet. Mavi anahtarını al elinden.
Atla!
Geldi. Gel, dön buradan dön.
Aa! En azından öldüğümüzde anahtarlarımız gitmiyor.
Dön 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 dön.
Aa!
İyi kaçtın.
Az kalsın yakalanıyordum. Köşeden sıyırdım gördünüz mü?
Evet. Seni yemekten vazgeçti.
Ya bu ne için fare? Fare dediğin küçücük bir şey olur.
Bu çok yemiş.
Yok yok bu bence canavar fare. Buna bir iğne mi yapıldı ne yapıldı canavara dönüşmüş.
Evet, şimdi bu işi çözdük bak. Bu işi bakıp bakıp bilmeyen bir sürü insan var.
Evet şimdi peyniri alıyoruz.
Yardımcı oluyoruz şimdi. Evet. 5 peynir.
Evet bey.
Şimdi.
Şimdi buraya basacağız.
Evet.
Basalım mı?
Bas. Ya da sen in, ben sana basayım.
Aa, nereden gideceğim? Şimdi şeyi siyah şeyi takip edecektim.
Evet. Oradan değil. Sol.
Hı.
Hayır hayır.
Aa!
Şuradan.
Heh.
Evet, sol.
Ay buradan.
Sol. Sol. Hayır sol, arka sol. Arka. Kapı var ya kırmızı, orada işte bak.
Evet, hemen hemen hemen.
Acele etme, ben basabiliyorum ki. Aa, peynirini de al, evet.
Aldım. Şimdi nereye gidecektim ya?
Ben geliyorum. Sıra bende, bekle.
Ben peynir aldım. Bu peyniri almak için miydi?
Evet, bu sadece peynir almak içindi. Ben de geliyorum, bekle.
Tamam gel. Ama burada fare var. Dikkatli ol. Her an yoluna fare çıkabilir. Aa! Fare çıkabilir demişken <laughs> fare çıkıyor.
Peynir bulayım da. Peynir aldıktan sonra
Aa, öldüm.
tamam, kaçıyorum ben de.
Gittim ben. Ama bakın anahtarlarım gitmedi.
Şimdi bütün her şeyi yaptık.
Aa, buradan bölüm 2, buradan bölüm 2 ve bölüm 3'e de gidebiliyoruz.
3 kapı. Sen beni duyuyor musun?
Duyuyorum.
3 kapıyı açtık. Ve artık peynir görevi var.
Evet. Ve çıkmamıza az kaldı.
Bende 7 peynir var, sende?
Aa! Ben de bakmadım ya.
Yürü, peynir arayacağız.
Şimdi işimiz bitti, sadece peynir, dolaşıp peynir aramalıyız.
Benim peşimde. Bende 7 peynir var, sende?
Bilmiyorum. Aa, ben bir tane peynir buldum. Evet, benim de şimdi 7 oldu. 6'ymış, 7 oldu.
Evet. Benim de 8 oldu. Burada.
Nerede?
Neredesin görsem?
Dolaşıyorum ben.
Güvenli bölgeden çıkacaksın. Orada işin yok.
Aa!
Evet, oradayım ben. Farenin arkasındayım.
Gelemiyorum ki. Arkadan
Gelirsen 8. peynirini alırsın.
tamam geleceğim. Ha, gördüm. Koşun! Canını seven kaçsın. Bakın. Korkunç bir ses.
Yukarı çık. Yanlış yerdeyiz. Yukarı yukarı yukarı. Aşağı atlayalım.
Evet. Peynir yoktu ki, ben oradakini almıştım.
Tamam.
Arkadaşlar duydunuz mu fare sesini?
İn aşağıya.
Çok korkunçtu. Nereden?
Şurada. Burada peynir.
Aha, aldım. 8 oldu.
Benim 9 oldu. Senin bir tane eksik. Nerede yaptı eksik hata? Dur bakalım.
Bilmiyorum.
Dur, şurada buldum ben galiba peyniri. Gel benimle. Burada da değil. Çok karışık ya.
Evet ya, bu nasıl bir şey? Acaba şu duvar...
Ha, burada.
Buralar her yer şey oldu.
Buradan aldım.
Evet. Tamam, 9 oldu.
Hadi gel gidiyoruz şimdi.
Aa!
Çıkış kapısını bulacağız.
Bir dakika, kapı açıldı ya. 9, şimdi 9 peynirimiz oldu ve kapı açıldı.
Çıkış kapısı.
Hadi maşallah kaçıyoruz. Tabii çıkış kapısını bulabilirsek. Hadi.
Neresi? Gel.
Hadi.
Burada burada. Çıkış kapısı burada.
Bakalım.
Burada bak. Evet.
Evet.
İşte bu, bitirdik.
Bitirdik. Kazandık.
<laughs> Bu son mu acaba? Öyle yazıyor. Oyunu tamamladın.
Ama bakalım gerçekten tamamladık mı? <laughs>
Şimdi kaçabilirsin. Bir de gülüyor bize ya.
Demek ki burada ters giden bir şeyler var. Nereden gideceğiz? Aha, çıkışa gidiyoruz. Yaşasın. Acaba bizi bekleyen bir tuzak falan var mıdır ya?
Bitirdik ya, daha ne?
Neyse hadi gidelim bir bakalım.
Aa, burada bir şey var.
Evet ve oyunumuz bitti. Ayrıl diyelim.
Bu kadar basit.
Evet, bay bay. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan like atıp abone olup ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Like like like.
Güle güle.
Arkadaşlar eğer bu videoya bir 100 like gelirse ikinci bölümü geliyor. Üçüncü bölüm de var daha zaten.
Evet.
Hadi giriyoruz. 100 like geldiğinde bu ikinci bölümden devam edeceğiz. Bay bay.